Milletimiz, demokrasimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Konuşmamın hemen başında geçtiğimiz hafta kaybettiğimiz Türkiye siyasetinde kendisine müstesna bir yer edinmiş, siyasete olduğu kadar fikir dünyamızda da önemli katkılar sağlamış değerli büyüğümüz Bahri Zengin Bey'e Allah'tan rahmet temenni ediyor. Bir kez daha buradan ailesine, yakınlarına, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Değerli arkadaşlarım, bildiğiniz gibi 9 Kasım Çarşamba akşamı Van'ın Edremit ilçesi merkezli 5,6 büyüklüğünde bir deprem daha yaşadık. Depremde daha önceki büyük depremde hasar görmüş 25 bina çöktü. Bu 25 binadan 22'si boştu. Ancak ikisi otel olmak üzere 3 tanesinde maalesef 40 vatandaşımızı kaybettik. Tabii herkes konuşuyor. İşte niye haber verilmedi, niye şöyle yapılmadı, niye böyle yapılmadı? İşte haber verildiği içindir ki 22 binada kimse yoktu. Eğer buralara da insanlar yerleştirilmiş olsaydı bu felaketin boyutu çok daha farklı olurdu. Ve buralarda kimse olmadığı içindir ki bu 22 bina çöktü ve hamdolsun buralardan ayrı bir acı yaşamadık. Ama 3 bina, ikisi otel, birisi bina, burada ne yazık ki 40 vatandaşımızı kaybettik. Biliyorsunuz ilk depremin olduğu gün beraberimde bakan arkadaşlarımla akşam saatlerinde deprem bölgesine ulaştık. Erciş ve Van merkezde hem arama kurtarma çalışmalarını yerinde izleme fırsatını bulduk, hem de yardım dağıtımına yönelik bizzat yerinde müşahedelerim oldu. Aynı zamanda ilk anda gelen çadırların dağıtımına yönelik yerinde bizzat izlenimlerim oldu. Geçtiğimiz cumartesi günü de beraberimdeki 10 bakan arkadaşımla birlikte hem Erciş'te hem Van'da, Van merkezdeki çalışmaları bir kez daha yerinde inceledik. Tespitlerimizi yaptık. Burada depremle ilgili son bilgileri oradaki Merkezde basınla arkadaşlarım paylaştı ama biz aramızda değerlendirmeyi yaptık. Şimdi bunu sizlerle de ayrıca paylaşmak istiyorum. Şu anda tabii bir yerde olgunlaşmış bir neticeyi, bilgileri sizinle paylaşmakta fayda görüyorum. 23 Ekim ve 9 Kasım'daki iki depremde toplam 644 vatandaşımızı kaybettik. İlk depremde 604, ikinci depremde 40 vatandaşımız olmak üzere. Yine bu iki depremde enkaz altından 252 vatandaşımız yaralı olarak kurtarıldı. Şu anda bölgede 4374 kamu görevlisi depremzedelere hizmet veriyor. Bölgede şu ana kadar küsuratlı rakam vermeyeyim, 71 bin çadır değerli arkadaşlarım, 330 bin battaniye dağıttık. 60 konteyner ve 2300 Mevlana evi de küsuratlı vermiyorum. 2310'dur, 2300 diyorum. Mevlana evi depremzedelerin hizmetine sunuldu. Tabii kar yağışı oradaki çalışmaları zorlaştırıyor. Ve yaşam koşulları da tabii ki zorlaşmaya başladı. Cumartesi günü yaptığımız incelemelerin ardından bölgeye prefabrik ev sevkiyatına hız verdik.